T V sekiz buçuk ekranlarından herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Mini Futbol Türkiye heyecanı çeyrek final mücadeleleriyle devam ediyor. Çeyrek finaldeki üçüncü maç Dinç Grup C V S Spor ve Rotasızlar arasında oynanacak. Beyaz formasıyla Dinç Grup C V S sahada, kırmızı siyah formasıyla da Rotasızlar sahaya çıktılar. Selim Atalay işaretini verdi ve mücadele başladı. Hasan Emre. Samet'ten önce İsmail kademeye girdi. Samet Gülşen şimdi tekrar topu aldı. Samet'ten bir çalım. Birol Hikmet ayak koydu. Aykut Çeperli bıraktı. Ufuk Orhan'ın vuruşu. Mehmet Göze'den dönüyor. Atak devam edecek Yusuf Orhan. Sağ kanatta Yusuf Bayram vurdu. Top dışarıya gitti. İlk tehlike Dinç Grup C V S Spor'dan geldi. Alican, Mehmet Göze ayak koydu o noktada. Hasan Emre Aydın. Ufuk'tan tek top. Tekrar Hasan Emre Aydın. Pası hatalı, İsmail indirdi. Birol'un vuruşu, top dışarıya gidiyor. Birol Hikmet. Savunmadan ileriye çıktı. Rotasızlarda gol aradı Birol ama aradığı golü bulamadı. Aykut Çeperli sol çapraz, Aykut'un vuruşu, top dışarıya gidiyor. Birol Hikmet. Birol uzaklardan vurdu. Müthiş bir gol geliyor. Az önce yoklamıştı Birol Hikmet. Kaleci Cem Utkur'un beklemediği bir anda harika vurdu ve top ağlara gitti. Rotasızlar bir sıfır öne geçiyor. Gol Birol Hikmet'ten geliyor. Aykut Çeperli. Aykut'un pası biraz hızlıydı. Hasan Emre kontrol edemedi ve Rotasızlar köşe vuruşunu kullanacak. Alican. Kürşat'tan hatalı bir pas. Şimdi Samet Gülşen. Yusuf destek verdi ona. Samet gol pozisyonu, top dışarıya gidiyor. Alican. Birol Hikmet uzaktan vuruyor ve top ağlara gidiyor. İsmail Satılmış atıyor. Birol vurdu. İsmail tamamladı. Skor iki sıfır oldu. Rotasızlar farkı ikiye çıkartıyor. Gol İsmail Satılmış'tan geliyor.
Ufuk uzak mesafe savunmaya çarptı. Son anda Emrullah ikinci pozisyonda Samet araya girme düşüncesindeydi. Vuruşunda top dışarıya gidiyor Samet Gülşen. Kürşat bastı o noktada. Kürşat Dilaver vuruş. Kürşat Dilaver'den vuruş. Top dışarıya gidiyor. Üçüncü gole rotasızlar çok yaklaştı. Bu arada hakem Selim Atalay'a çarpan top hakem atışıyla oyun tekrar başladı. Ufuk. Hasan Emre. Aykut Çeperli. Hasan Emre Aydın. Hasan Emre vuruyor. Samet sonrasında Emrullah. Atak devam edecek. Ufuk Orhan. Ufuk vuruşu top ağlara gidiyor. Ufuk Orhan attı. Ufuk'la farkı biri indiriyor Dinç Grup C V S Spor. Rotasızlarda oyuncu değişikliği. Kürşat Dilaver derine Mücahit Çakmak'a bırakıyor. Birol Hikmet. Birol arkadaşına git işareti yaptı. Şimdi gördü arkadaşı Mücahit Çakmak. Mücahit. Ondan önce Cem Utku topun sahibi. Ufuk. Hasan Emre Aydın. Birol baskıya geldi. Sonuç verdi Mücahit Çakmak. Mücahit'in pası Mehmet Göze. Gol pozisyonu Mehmet Göze atıyor. Savunmadan ileriye çıktı ve golünü attı. Mehmet Göze. Rotasızlar bu maçta savunmacılarıyla skora gitmeyi başarıyor. Birol Hikmet bir gol bir asist. Mehmet Göze bir gol. Savunmadaki iyi oyunlarını gollerle süslüyor. Rotasızların başarılı savunmacıları Birol Hikmet ve Mehmet Göze. Mehmet Göze'nin az önce attığı golle üç bire geldi skor ve şimdi Mücahit Çakmak topu aldı. Mücahit dönebilecek mi? Mücahit'e yapılan hareket. Aykut Çeperli'den Selim Atalay faulü olarak değerlendiriyor bu pozisyonu. Birol doğrudan kaleye, top direkten döndü Birol Hikmet. Bombalamaya devam ediyor Dinç Grup C V S kalesini Birol. Bu pozisyonda gole çok yaklaştı Birol ama direği geçemiyor. Rotasızlar bu turnuvadaki boy ortalaması olarak en kısa takım olduğunu söyleyebilirim ama en hızlı takım olduğunu da söyleyebilirim. Ali Can, Kürşat ve Mücahit Çakmak üçlüsü özellikle hızıyla ön plana çıkıyor. Savunmada da Birol Hikmet ve Mehmet Göze gibi tabiri caizse duvar gibi oyuncuları var. Şimdi gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor.
Ufuk'un akıl dolu pası. Herkes şut çektiğini düşünmüş olabilir ama uzak noktada Samet Gülşen'i gördü. Topu ağlara gönderen Samet Gülşen. Skor üç iki oldu. Cem kullandı. Samet sekti. Ufuk vuruşu, topu ağlara gidiyor Ufuk Orhan. Ufuk az önce asisti yapmıştı. Bu akşamki ikinci golü Ufuk. Ufuk topu kaldırdı, vurdu. Top dışarıya gitti. Birol. Ters noktada Ali Can boş. Hasan karşıladı onu, Hasan Emre. Ali Can'ın pası. Mücahit Çakmak bıraktı. Sağ kanatta Birol Hikmet. Birol'un vuruşu top ağlara gidiyor. Birol şov yapmaya devam ediyor Birol. Savunmadan ileriye çıkan herkes rotasızlarda bu akşam golü buldu. Birol Hikmet uzak mesafeden vuruşlarına, gollerine devam ediyor. Skor dört üç. Yusuf Bayram. Ufuk. Hasan Emre. Hasan Emre'nin vuruşu top ağlara gidiyor. Goller yağmur gibi. Hasan Emre attı az önce. Rotasızların savunmacısını övmüştüm. Şimdi de bir övgü Dinç Grup C V S'nin savunmacısı Hasan Emre'ye gelsin. Uzak mesafeden sert ve isabetli vurdu, topu ağlara gönderdi. Birol vurdu. Kaleci Cem Utku bu sefer kalesini gole kapatıyor. Alican, Mücahit. Mücahit Çakmak tekrar. Mehmet Göze. Mehmet'in vuruşu, kaleci Cem hata yaptı, top ağlara gitti. Mehmet Göze'den ikinci gol bu akşam. Birol Hikmet ve Mehmet Göze şov devam ediyor. Skor beş dört. Kaleci Cem. Yusuf kaptırdı. Mehmet Göze. Mehmet o da kaptırıyor. Karşılıklı top kayıpları Yusuf Bayram. Yusuf çekti. Mücahit'in müdahalesi. Ufuk boşta kalan topu çok iyi değerlendiriyor. Ufuk Orhan'dan hat-trick. Ufuk gollerine devam ediyor. Dinç Grup C V S'de skor beş beş oldu. Kaptırılan top Aykut vuruyor, top ağlara gidiyor. Üst üste goller Dinç Grup C V S'den. Ufuk galibiyetin ateşini yakmıştı. O ateşi Aykut Çeperli körüklüyor. Samet bıraktı. Ufuk. Ufuk vuruyor. Savunmaya çarptı. Top az farkla dışarıya gitti. Ufuk'un vuruşuna Mehmet Göze'ye çarptı. Top dışarıya gitti.
Kullanıldı korner. Ufuk. Ufuk vuruyor. O noktada Samet direkt dibindeydi ama topa dokunamadı. Yusuf Bayram yerine Burak Okur oyunda bu arada Dinç Grup C V S'de Burak kaptırdı. Birol'un vuruşu top ağlara gidiyor. Birol harika gollerine devam ediyor. Birol Hikmet altı altı. Çok güzel bir mücadele izliyoruz. Dinç Grup C V S Spor ve Rotasızlar'dan Hasan Emre. Aykut Çeperli. Aykut ortaya çevirdi. Birol Hikmet girdi kademeye. Hızlı hücum şansı. Birol uzaklardan vurdu. Yine attı. Birol Hikmet neler yapıyorsun bu akşam? Önü açıldığı anda vuruyor. Neredeyse vurduğu her şut ağlarla kucaklaştı. Birol Hikmet takımını yedi altı öne geçiriyor. Ufuk Orhan. Şimdi Mücahit sağ tarafta Ali Can atağa sürükleyen isim Ali Can ortaya çevirdi. Hasan Emre o noktada kademede. Ve ilk yarıda son düdük geliyor hakem Selim Atalay'dan. Rotasızlar soyunma odasına yedi altılık üstünlükle giriyor. Evet, ikinci yarıda sizlerle birlikteyiz. T V sekiz buçuk ekranın, ekranında Maraton Sportsfear Mini Futbol Türkiye heyecanı devam ediyor. Türkiye'nin en iyi halı saha şampiyonasında üçüncü çeyrek final maçı bu. Rotasızlar ve Dinç Grup C V S karşı karşıya geliyor. İlk yarıyı yedi altı üstünlükle tamamladı Rotasızlar. Bakalım ikinci yarıda Dinç Grup C V S nasıl bir reaksiyon gösterecek? İsmail Satılmış yerde kaldı. Burak Kürşat'ın baskısı. Dinç Grup C V S'de elli iki numarayla Semih Cengiz oyunda. Hasan Emre kaptırdı. İsmail'in vuruşu Hasan Emre Aydın'dan dönüyor. Hasan Emre Aydın. Tek top düşüncesi. Ali Can topun sahibi. Birol. Şimdi Mehmet Göze. Hücuma çıktı Mehmet Göze. Mehmet'in vuruşu, harika bir gol geliyor. Mehmet Göze hat-trick yaptı. Rotasızlar bugün savunmacılarıyla gülmeye devam ediyor. Gol Mehmet Göze'den geliyor. Atak devam edecek. Samet o noktada kaptırdı ve hızlı hücum şansı rotasızlar için. Ara pası o noktada Samet'in Birol Hikmet'e yaptığı hareketi hakem Selim Atalay faul olarak değerlendiriyor. İşaret verildi. Birol. Birol vuruyor. Samet'ten dönüyor top.
Yusuf Bayram dokundu. Samet ve Alican mücadelesi. Samet döndü. Emrullah'ın yaptığı hareketi Selim Atalay faul olarak değerlendiriyor. İşaret geldi. Ufuk yerden kullandı. Yusuf. Yusuf dönme çabasına pasını verdi. Samet kale boş. Samet topu ağlara gönderiyor. Fark bire indi Samet Gülşen. Bitime on altı dakika kala Dinç Grup C V S Spor golcüsü Samet'le beraberlik fitilini ateşliyor. Fark bire indi. Şimdi İsmail. Ufuk karşıladı. Vuruş son anda kaleci Cem bir anda kontrpiyede kalmıştı. Sonrasında topu kornere gönderiyor. Emrullah topun başında. Kullanıldı korner Kürşat Dilaver'den İbrahimovic'e selam niteliğinde bir gol geliyor. Ebu Bekir kullandı korneri. Kürşat Dilaver çok klas dokundu. Ufuk. Hasan Emre. Aykut. Yusuf Bayram harika bir pas Ufuk'tan önce. Bir yol kademeye giriyor ve hızlı hücum şansı Alican. O noktada Ufuk Orhan topun başında. Selim Atalay işaretini verdi. Ufuk'un pası gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Hasan Emre o noktada kendini unutturdu. Ve topu ağlara gönderdi. Fark bire iniyor. İsmail. Mücahit Çakmak. Kürşat ve Mücahit paslaşması. Uç noktada Birol Hikmet. Alican iyi döndü Alican. Alican'ın vuruşu harika bir gol. Alican harika döndü, muhteşem vurdu. ona sekiz. Dinç Grup C V S Spor beraberlik için yüklenirken Alican farkı ikiye çıkarttı. Harika bir gol attı. Skor ona sekiz oldu. Şimdi Yusuf. Kürşat'ın müdahalesi, Ufuk'un vuruşu, top dışarıya gidiyor Ufuk Bayram.
İsmail. Mücahit Çakmak. Birol. Aykut ayak koydu. Şimdi Yusuf Bayram. Aykut Çeperli. Aykut'un vuruşu top ağlara gidiyor. Fark yeniden bire iniyor. Bitime iki dakika kala Dinç Grup C V S Spor skoru ona dokuza getirdi. Ufuk'un vuruşu kaleci Emrullah. Karşı atak şansı Alican gidiyor. Alican, Alican'ın vuruşu üst direkten dönüyor top. Gol olduğu yönünde itirazlar var. Oyun devam ediyor. Uzaktan Kürşat Dilaver vurdu. Top dışarıya gitti. Normal sürede son saniyeler kaptırılan top. Mücahit Çakmak. Alican vurdu kafayı. Mücahit Çakmak. Mücahit. Mücahit gidiyor. Mücahit. Oyun devam ediyor. Aykut Çeperli. Aykut'un vuruşu gol oluyor. Aykut attı. Aykut attı. Uzatma dakikalarında eşitliği buluyor Dinç Grup C V S Spor. Şimdi skor on on. Oyun başladı tekrar. Şimdi Alican. Alican kaptırdı. Ufuk. Aykut Çeperli. Aykut gidiyor. Aykut vuruyor. Top dışarıya gidiyor. Aykut Çeperli. Mücahit Çakmak. Mücahit. Yoğun baskı Dinç Grup C V S kafa ve gol. Ama Selim Atalay daha öncesinde faul işaret ediyor. Samet'in ağlara gönderdiği top tabelaya yansımıyor. Uzatmalarda kıran kırana, nefes nefese bir mücadele izliyoruz. Her iki takım da yarı finale çıkabilmek için varını yoğunu ortaya koyuyor. Birol Hikmet vurdu uzaktan. Top dışarıya gitti. Eğer normal süre eşitlikle sonuçlanırsa, bu arada müthiş bir şut geldi Ufuk'tan. Kaleci Emrullah başarılı. Eğer eşitlikle biterse on dakikalık tek devrelik uzatma bizleri bekliyor olacak. Ve köşe vuruşunu kullanacak şimdi Dinç Grup C V S Spor. Aykut. Aykut kullandı, kaleye, top ağlara gidiyor, evet. Çizgi hakemi işaret etti golü. Aykut Çeperli atıyor. Aykut attı. Son saniye gol olabilir bu. Aykut Çeperli, Emrullah'tan çok büyük bir hata. Aykut Çeperli maçı alan adam oluyor. Eğer başka bir gol olmazsa, eşitlik golü gelmezse Aykut Çeperli maçın kahramanı olacak. Kornerden topu ağlara gönderdi Aykut.
Bu arada son dakikalarda sarı kart görüyor. Ve bu aynı zamanda Samet'in ikinci sarı kartı oluyor ve kırmızı kart oyun dışında kalıyor Samet Gülşen. Son saniyeler uzatma dakikalarında heyecan dorukta. Birol Hikmet topun başında. Birol doğrudan kaleye. Kaleci Cem Utku yumrukladı topu. Birol yerden gönderdi, gol pozisyonu. Kürşat Dilaver bu noktada topu ağlara gönderemiyor. Cem Utku. İsmail karşıladı. Yusuf Bayram. Her an son düdük gelebilir. Emrullah. Ve son düdük geliyor. C V S Dinç Grup yarı finalde. Aykut Çeperli maçın kahramanı. Harika bir maç izledik. T V sekiz buçuk ekranlarında Mini Futbol Türkiye, Maraton Sportswear, Türkiye'nin en büyük halı saha şampiyonasında müthiş bir çeyrek final karşılaşmasıydı bu. Aykut Çeperli üç gol birden attı. Skor ona sekiz iken maçı çeviren adam oluyor. T V sekiz buçuk ekranlarında mücadeleler devam ediyor. Dinç Grup C V S Spor adını yarı finale yazdırıyor.
Abi vallahi yıllardır amatör olarak futbol oynuyorum. Şampiyonluk maçlarına çıktım. Bu kadar heyecanlı bir maç daha önce oynamadım. Harika bir maçtı. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Kaptanımız Ufuk Orhan'la birlikte maça damga vurduk. Herkesi tebrik ederim. Çok güzel bir galibiyet.
İki taraf da bütün takımlar da birbirine karşı saygılı. Bütün maçlar bir farklı iki farklı bitiyor. Bu organizasyonu sağlayan isimlere başta Erdi abi sana teşekkürler ederiz. Biz de bu turnuvayı kabul ettiniz. Rakibimizi de tebrik ederim. Yarı finaldeki rakibimize de başarılar. Teşekkürler.